Kesim ve yüzümü de ücretsiz yapıyoruz diyorsun yani.
Bize ait.
Buradan gelecek, malını, etini alıp gidecek yani.
Malını etini alıp gidecek, keseceğiz, temizleyeceğiz, kellesini yüzeceğiz.
Her şeyi bizden diyorsun.
Her şeyi bizden.
Şimdi şu hayvana mesela şu yüzü çaparlı. Bir tut bakalım şunu şöyle bir hem gösteren birkaç tanesini. Bu canlı aşağı yukarı bu hayvan herhalde bir
70 kilo, 70, 72 kilo canlarla.
70-70 kilo değil mi? Tamam.
Bunlar çekildi.
70 kilo mu geldi bu hayvan?
70-72 kilo civarlarında geliyor. 35 kilo et var diyoruz biz bunda. Garanti veriyoruz.
35 kilo ete garanti diyoruz.
Evet.
Bu hayvana ne istiyoruz kardeşim?
Hala bu satıldı.
Ha, satıldı.
Satıldı. Bunu 25 bin liraya verdim.
25 bin liraya verdik.
Kesim yüzüm ücretsiz. Burada kesim.
Kesmesi, yüzmesi hepsi size ait.
Evet.
Bu hayvana diyorsun çapar yüzlü 35 kilo ete garanti verdik. 25 liraya verdik diyorsun.
Verdik abi.
Şimdi burada kaç tane kuzumuz var o zaman kardeşim?
Abi burada toplamda şu an 25 tane kuzu olması lazım.
Tamam yani sattık dedin ya, hani kaçı satıldı, kaçı kaldı?
3 adet kaldı burada.
Ha,